Evet arkadaşlar, şu an Limandere'ye geldik. Limandere'de, değirmende kendi ata tohumumuzla üretmiş olduğumuz, yıllardır değişmeyen tohum yerli mısırdan mısır unumuzu yaptıracağız. Evet, bizden önce gelip de mısır unlarını yaptıran ve beklemekte olan arkadaşlar var. Görüyorsunuz, biz de geldik. Şimdi değirmenci yemek arasındaymış. Telefon ettik, gelecek şimdi. Buraya mısırınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen doğal yerli mısır. İlaç, gübre ve benzeri herhangi bir şey yok. Burada böyle bir değirmen var arkadaşlar. Tabi bu değirmenler elektrikli arkadaşlar. Su değirmeni Sakarya'da birkaç tane ancak kalmıştır. Şurada gördüğünüz makine yine özellikle Karadeniz'in bilebileceği yarma tabir edilen fırın mısırından yapılan ve lahana çorbasına iyi giden çok lezzetli bir ürünü öğütüyor arkadaşlar. Bu değirmende kendiniz gelip mısırını da satın alabilirsiniz. Muhtemelen otuz veya otuz beş lira olduğunu tahmin ediyorum. Evet, şimdi biz de sıraya girdik. Mısırımızı yaptıracağız. Sağlıklı, doğal olarak yiyeceğiz inşallah arkadaşlar.